Hepinize merhaba arkadaşlar. BySavaşçı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size birlikte arkadaşlar Roblox'ta Grow a Garden'da Gourmet Seed Pack açacağız arkadaşlar dediğim gibi. İsterseniz başlayalım ama videomuza geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın tabii ki de arkadaşlar. Bu tarz videonun devamını istiyorsanız. İsterseniz başlayabiliriz. Bu da arkadaşlar eğer sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Dişimde bir takım sıkıntılar var, o yüzden kusura bakmayın. Neyse isterseniz başlayalım arkadaşlar. Dediğim gibi Gourmet Seed Paket açacağız arkadaşlar. 40 tane dediğim gibi. İsterseniz başlayalım. Evet, ne geliyor? İlk açışımızda Ankama geldi, evet. En kötüsüyle başladık. Umarım en iyisi gelir arkadaşlar. En iyisi neydi ya? Tomato, domates gibi bir şeydi galiba arkadaşlar. Umarım o gelir. Yani bilmiyorum, gelmesi de olur aslında. Ya da neyse gelsin, boş ver. <laughs> Neyse açıyoruz. Ama ben bunu istemiyorum oyun ya. Bu da arkadaşlar güncelleme geldi bu arada. Böyle bir güncelleme daha yeni geldi tabii ki de. Oy, mythical çıkardık. Yani Beanstalk event arkadaşlar. Yani hep fasulye event. Ya, kuru fasulye mi lan bu? Yemek mi yaptı? Yemekle alakası yok gerçi bu. Ne diyor? Woody plant. He. Farklı farklı bir meyveler istiyor bizde arkadaşlar. Sonra bu büyüyor arkadaşlar. Baksanıza bulutlara kadar, oraya kadar büyüyor galiba. Aynen. Öyle işte arkadaşlar. Şöyle devam edelim açmaya. Bu da arkadaşlar ben gardenımı birazcık geliştirdim biz bir önceki bölüme göre. Yani 24 trilyon param var. <laughs> Petlere bakın arkadaşlar. Ama mythical çıkardık. Çok güzel. Devam ediyoruz. Legendary yani bilmiyorum Legendary. Yine soğan çıktı. Yine soğan. Abi mythical kaçırdık. Abi yine mi çıktı? Ben istemiyorum bunu. Tam çıktı yeter de. İstemiyorum yeter ya. Bir bekleyelim bakalım şöyle ne çıkacak. Evet. Legendary. Çıkartamadık. 23 tane kaldı arkadaşlar. Bu video biraz kısa süreceğe benziyor. <laughs> Bu da arkadaşlar Pet Shop'a da bakalım. Güzel bir şey getirmiş olabilir yumurtacı dayı. Geçer misin hocam? Lan yumurtacı dayı güzel bir şey getirdin mi bize? Bakayım. Lan hiç güzel bir şey. Dur. Seed Shop'ta inlendi. Oraya da bakalım. Evet. Ne geliyor? Bu da arkadaşlar yeni seed de geldi. Böyle bir isim var. Ama bence Prismatic artık gelmesin abi ya. Yani şu Bomb Blossom gibi gösteremiyorum gerçi. Bomb Blossom var şurada arkadaşlar. Onun gibi şeyler olabilir ya. Bilmiyorum. Neyse biz açmaya devam edelim arkadaşlar. Mythical çıktı. Abi yeter artık, güzel bir şey gelsin ya. Hadi be oğlum, hadi be oğlum. Soğan gelme ya. Bu da bu ne la, portal gibi. Minecraft portalı mı lan bu? Neyse biz açmaya devam edelim de arkadaşlar.
Bu arkadaşlar buraya kadar geldiyseniz abone olup like atmayı unutmayın dediğim gibi. Çünkü ben Grow a Garden videonun devamının gelmesini istiyorum. Tabii size bağlı bu videolar dediğim gibi. Bir önceki videoyu güzel bir istek attınız. O yüzden devamını getiriyorum şu an. Abi şu mythical'ı çıkartamadık. Uy, ucuna kaçtı. Evet. 10 tane kaldı arkadaşlar. 10.'yu açıyorum. Ne geliyor? Ne geliyor? Abi! Grand Tomato kaçtı, gördünüz mü? İnanılmaz. İnanılmaz. Yine soğan çıktı abi. İnanılmaz. Gerçekten. Neyse, sağlık olsun, ne diyelim. Soğan çıkıyor yine. Yine soğan. Yeter artık oğlum. Evet. 5. açışımız. Ne geliyor? Hadi. Yine soğan. Abi soğan gelme artık be hocam ya. Gelme ya. Hadi. Ne geliyor? Legendary. Abi istemiyorum kavun mamun. Bana tomato ver. Domates ver. Onu istiyorum ben. Dahi bunu da istemiyorum. Verme bana bunu. Abi daha %10'unu bile çıkartamadık. Şaka mı ya? Bak şurada işte oğlum, şunu istiyorum ben. Çıkartamadık onu arka. Evet. Son açışımız ne çıkıyor? Abi yine kaçırdık. Burada ya, burada. <laughs> Evet arkadaşlar, video biraz kısa sürdü. Kusura bakmayın. <laughs> Evet, erken bitirdik. Bu arkadaşlar update varken şu trafik ışığını verdi arkadaşlar. Squid Game gibi bir şey vardı burada. Şurada baykuşu vardı. O şey diyordu. Yeşil ışık. Öyle bir şeydi arkadaşlar ya. Ama ben aldım. O da bu meyvelerin neden bu kadar büyük olduğuna bakmayın. Hepsi şunun yüzünden arkadaşlar. Göstereyim size. Hepsi bunlar yüzünden bakın. Mumcat falan diyor. Ulan yani Allah razı olsun <laughs> diyelim. O da arkadaşlar baksanıza petlerime. Manyak petler aldım arkadaşlar. Sizin için. Lan ahtapot çık. Baksana T-Rex bile var arkadaşlar. Abone olmayanları yiyormuş arkadaşlar. Like atmayanları da şu Disco B var ya, o sokuyormuş işte. Like atmayanları tabii. <laughs> Arkadaşlar burada da beklettiğim yumurtalar var. Abi çıkartamadık Grand Tomato'yu ya. Çıkarsak iyi olurdu. Yeni update'te olanları göstereyim size arkadaşlar. Yeni upgrade'ler geldi. Inventory upgrade'i geldi. Daha sonra zaten bu vardı arkadaşlar, chest. Chest'te arkadaşlar bende var da 10 tane mi ne var? Onu da shorts videosunu açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani o videoyu da izlemeyi unutmayın. Dediğim gibi. O yüzden. <laughs> Neyse. Bu da arkadaşlar şu dayı da bizden ne istiyordu bir bakalım. Değil mi yani? Değil mi? Bir bakalım. Woody Plants ne arkadaş ya? Odunlu modunlu bir şey istiyor. Burada leaderboard var arkadaşlar ama ben serverda tek başımayım gördüğünüz gibi.
Şu güzel bir şeyler getirmişim bakalım. Heh, şu değil lan, dur. Ablacım güzel bir şey getirdim bak. Hadi hadi be güzel ablacım. Tamam olur güzel. Başka... O da arkadaşlar oyuna trade sistemi gelmiş. Sizden bahsetmedim galiba. Böyle birisinin üzerine geldiği zaman E tuşu çıkıyor. Ona trade yapabiliyorsunuz. Ve ben yaptım. Petlerimi görebilirsiniz. Burada manyak petler var. <laughs> Neyse o zaman arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları da görüyorsunuz. Onları da izlemeyi unutmayın. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.